Tuğçe Özbudak podyumda.
Eşyalar toplanmış seninle birlikte, anılar saçılmış odaya her yere. Sevdiğim o koku yok artık bu evde. Sen kıyıda köşede gülüşün kaybolmuş, ne olur terk etme, yalnızlık çok acı. Bu renksiz dünyayı sevmiştik birlikte. Sen kadınım. Kadınım. Hatırla o günü karşıki
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Düğüne en yakın arkadaşım Yasemin evlenmiş.
Hmm.
Onun düğününe gidiyorum.
Peki gel bakalım.
Nikah şahidiyim.
Nikah şahidi. Yeşil de Murat'tır. Hadi bakalım. Darısı başına. Berna.
Aman petrol. <laughs> Çok yakışmış petrol rengi. Çok da beğendiğim bir renktir. Elbisenin formu da çok güzel. Başarılar diliyorum bu zorlu yarışta.
Teşekkür ederim.
Simge.
Biraz benzedik mi ne? <laughs> Ee, çok güzel kıyafet, elbise zaten çok iyi taşıyorsun. Ee, çantanı ve yüzüğünü de çok beğendim. Saçın makyajın da yerinde. Güzel, hoş görünüyorsun.
Bir de ayakkabını görebilir miyiz lütfen? Teşekkürler. Pelin.
Elbiseni çok beğendim bu arada. Rengini de çok beğendim, formunu da. Çantada tereddütte kaldım. Yani belki uygundur ama belki hani o çanta, e, elbise çok güzel. Rengi, formu, kesimi ama çantam gözümü alıyor şu anda.
Gözünü alıyor.
Hı, yani gözümü alıyor derken dikkat, o- dikkat ona çekiyor şu anda bende.
Çok da mat ama.
Belki hani aynı renkte olsaydı detaylar daha ön plana çıkardı.
Üzerinde yalnız mı kalmış?
Yalnız kalmış.
Ama Tuğçe'nin cuma şıklığı gördüğünüz gibi.
Beğendim.
Yani.
Beğendim.
Gizem.
Çok güzel ya. <laughs> Çok beğeniyorum. Çiçek gibisin.
Nil.
Çok beğendim Tuğçe'cim, çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Tuğçe?
Hazırım.
Geçebilirsin. Tuğçe Özbudak, ayakkabı bin yedi yüz lira, çanta altmış lira, yüzük iki yüz lira, elbise dört bin iki yüz lira.
Tuğçe, organizasyonu yaptın.
Efendim hocam.
Sonra oraya katıldın, onu göremedim. Sen oradan sonra ertesi günü düğüne gidiyorsun herhalde.
Evet.
Peki, bir borcun olsun, ileride hayatta gösterirsin bana.
İlla ki hocam.
Organizasyondan sonra nasıl yapacaksın? Nerede benim?
<laughs> Saklanmış.
Çok zarifsin.
Ya.
Çok.
Teşekkür ederim.
Rengi, kolları, proporsiyonuna uyumlu. Ayakkabını görebilir miyim?
Boyun uzatsın diyor platformu kullanmışsın zaten.
Evet.
İnan aynı ayakkabı renginden çantayı daha tercih ederdim. Aynı takımı daha tercih ederdim. O renk çok daha güzel bunun üstüne olabilirdi. Bir tek metallerden kırıyorum. Dokuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Tuğçe, hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Eee, dört bin iki yüz T L ödemişsin değil mi elbise için?
Sponsorum.
Sponsor.
Ödemedim. Hı hı.
Özel dikiş, dikiş yoksa?
Ee, özel tasarım. Ee, henüz daha e, piyasaya sürülmemiş bir defile parçası şu an üzerimdeki. Ee, benim için biraz ısrarlarım karşısında e, final haftasında olduğumuz için e, henüz daha bundan sadece bir adet üretilmiş. Onu da ben e, giydim. <laughs>
Ama o kadar güzel oturduk ki sanki senin üzerinde yapılmış.
E, Benim üzerime uygulandı. Çünkü mankenlerin bedenleri benimkinden daha uzun ve e, biraz bir tık daha gen- otuz sekizden başladığı için benim bedenime uyarlandı.
Uygulandı.
Çok sevdim.
Müthiş görünüyorsun. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ee, şimdi kolların iç kumaşı siyah. Siyah görünüyor.
Hı hı.
Yürüdüğün zaman görünüyor. Yeşil siyah, ten rengi ya da krem rengi çanta kullanmamalısın.
Siyah mı olmalıydı?
Kesinlikle siyah olmalı.
Çok sert olur diye ben korktum ondan.
Ama
Aslında yüzüğümde de siyahlık hani.
kolları siyah görünüyor için
Hı hı.
tekrar bir tane daha renk fazla görünüyor. Çünkü elbise o kadar gösterişli, tek başına bir tasarım, bir parça, bir star. Artık çanta ile rol çalmamalısın.
Doğru.
Ya da elbisenin rengi ya da içindeki kollarının şeyde siyah bir çanta olmalı.
Elbiseyi kendim dikter, diktirseydim yeşil kumaştan kaplardım tabii ki. Her zaman yaptığım şeyi her zaman yapıyorum biliyorsunuz.
E böyle olsaydı o zaman çantanı renk yaparsın.
Ama kumaşı bir tane üretilmiş. Nazar olsun. <laughs>
Nazar olsun, müthiş bir yüzük takmışsın.
Evet.
Zaten senin aksesuar yüzük.
Hı hı.
Çanta göremiyorum. Tabii ki puan kırıldım.
Olsun.
Dokuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzel. Elbisede genelde bu tip elbiselerde şurada geçen bir bantın üzerine taş filan koyarlar daha zengin ve daha göze çarpsın diye. Öyle bir hata yapılmamış bu elbisede. Çok çok güzel. Ee, kol astarın içi kendi kumaşından kaplansaydı <coughs> çok daha iyi olacak. O, o gözle bakıyorum. Öyle kaplanmış kabul ediyorum. Çantadaki metali ben de sevmedim ama çantada bu veya bir başka pırıltılı çantayı e, beğenmemin sebebi bu elbiseyle yüzüklerin şahane. Kıskandım. Ben de ben de istiyorum.
Size hediye ederim.
Çok seviyorum çünkü öyle yüzükleri.
Tabii ki.
Beni o siyahlık hiç rahatsız etmedi o renkle
Yok
Yani
birlikte.
değil.
Evet.
kendisinden de
Rahatsız etmedi.
Değil mi?
dublelense daha güzel, daha ağır olur.
Aslında çok rahatsız edici ama sen gerçeğini söyledin, olması gerekeni.
Saçın da e, çok güzel. Ufak tefek
Tabii canım, müthiş görünüyor.
Yok.
e, hatalardan kaynaklanan bir puan gitti.
Bir tık daha.
Teşekkür ederim. Eh, ve finaldeyiz artık son e, düzlük. <laughs> İnşallah beni desteklerseniz e, ve en stil kadın olarak görüyorsanız beni altmış altı seksen sekize Tuğçe yazarak bana oy ve desteklerinizi gönderebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Artık son sözler. <laughs>